Bir dakika.
Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Bahsettiğim üzere sizlere balığa gidiyoruz. Ee, Diyarbakır'a yakın bir yere avlanmaya gidiyoruz. Hedef balıklarımız şabut, yayın ve sazan. Şu an orada bir arkadaşımız avlakta. Ben de değerli dostum, kardeşim Kadir'le beraber yola çıktık gidiyoruz. Bir ekip akşam gelecek. Allah'ın izniyle güzel bir av yapmayı düşünüyoruz. Avdan daha çok doğa bizim için önemli. Temiz hava. Orada bulunmak, dostlarla beraber olmak çok güzel bir şey. İnşallah balık alırız ve bunları sizlere videolar gösteririz. Buradan tüm sitedeki arkadaşlarımıza, Yunus'a olsun, Cemal abi olsun, Ahmet Toprağım olsun, adını hatırlamadım. Bütün dostlara buradan selam olsun. İnşallah güzel bir av geçirmeyi planlıyoruz. Gece orada kalacağız. Çadırımız, her şeyimiz hazır. Güzel bir kamp yapmayı düşünüyoruz. Ee, buradan, bu topraklardan herkese selam olsun. Gelmek isteyen herkese başımızın üzerinde yeri var. Misafir etmeye razıyız. Kadir kardeşim bak yolumuzu da çek, gayet güzel. Dağların arasından gidiyoruz. Diyarbakır tabii canım, Diyarbakır. Herkesin başımızın üstünde yeri var, bekleriz. Arkadaşlar görüşmek üzere, herkese rastgele.